İyi geceler oğlum. Dur yardım edeyim sana.
Hadi giyin anneciğim. Yok yaparım ben. Hadi sok kolunu bakalım anneciğim.
Ver ver. İki dakikada hallederiz, ver.
İyi hadi peki.
Gel bakalım. Hmm. Aferin sana.
Hı hı.
Bu gece ben uyutayım mı seni?
Evet.
Evet. Anlaştık.
Hı hı.
Bana bak.
Hı.
Pijamalarım çok güzelmiş. Keşke benim de böyle pijamam olsa.
Sana da alayım.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Olur. Hadi bakalım. Neyi unuttuk?
Hmm, öpücük.
Öpücüğü.
Oh.
Anneye de ver o zaman.
Oh. Hadi bakalım.
Yine gel top oynayalım.
<laughs>
Tamam olur. Ama bir dahakine bahçede oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Çak.
Ay Allah'ım nasıl seviyor seni.
Ben de çok seviyorum onu. Aslanım benim.
Oho! Bunlar iyice kapıları mapıları salmışlar artık ha. Kolay da teras çok yüksek. Işıklar da cayır cayır. Fiko.
Nedir bu? Bunlar senin katil olan ortağının ruh hastası kardeşinin Züleyha'dan çaldığı eşyalar.
Nasıl? Bu sapık kafayı Züleyha'ya takmış. Konağa girip eşyalarını çalmış şerefsiz. Bu Züleyha'nın ayakkabısı. Bu ruj lekeli mendili. Biz şehir kulübündeyken gelmişti ya, mutfağa girmiş almış. Bu fuları. Hastanede koluna takılan branülü. Bu da Züleyha'nın saçı. Uyurken Züleyha'nın saçını kesmiş sapık. Ben yakalayıp cezasını kestim bir defa. Ama akıllanmamış. Bu akşam yine konağı gözetliyordu. Beni görünce topukladı gitti, yetişemedim. Daha doğrusu peşine düşmedim. Şimdi sen diyeceksin ki bunları bana niye anlatıyorsun? Züleyha benden ayrıldı. Ben bu herifi bir daha yakalarsam kemiklerini kırarım. Komaya sokarım. Kendime hiç güvenmiyorum Hakan. Elimde kalır, canını alırım diye korkuyorum. Bu şerefsiz sapık için katil olmak istemiyorum. O yüzden sen o katil ortağına söyle. Ya bu işi kökünden bitirsin ya da ben bitireceğim.